Edin.
Nihat çok güzel öğrenmiş işi.
Mecburen.
Hiç uyuyacağa benzemiyor. Acıktı mı acaba?
Daha saati gelmedi.
Aa, gördünüz mü, bana güldü.
Aman kustu.
Eyvah.
Panik yapmayın canım. Hemen değiştiririz önlüğünü. Ah, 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 ah. Aman da yakışıklı prens miymiş bu? Ay,
Kusmuklu prens.
<laughs>
<laughs>
İçecek bir şeyler alır mısınız?
Şimdiden başlamayayım, daha sonra.
Nasıl isterseniz.
Ah, üşüdünüz mü?
Epey serin. Çiftliğiniz çok güzel ama bayıldım.
Teşekkürler.
Kim bilir baharda ne güzel oluyordur.
Dört mevsimde çok güzel burası. Her zaman beklerim.
Herkes nerede?
Feridun'un yanındalar. Meğer ne meraklılarmış. Hepsi buldumcuk oldu vallahi.
Ya çok küçük ya, çok tatlı.
Sen de aynı böyle miniciktin. Doğacağın zaman beni buraya göndermişlerdi. Hatırlıyor musunuz Matmazel?
Nasıl unuturum? Daha dün gibi gözümün önünde.
Kaç gün kaldım burada? Bir hafta falan değil mi baba? Hatırlamıyorum.
Bir hafta.
Bir hafta sonra eve geldim, kendimin yanında bir maymun yatıyor.
Sevimli bir maymun ama.
Biraz kıskandık tabii. Yüzüne bile bakmadık önceleri.
Ya baba aşk olsun.
Öyle ama. Paylaşamadın bizi bir türlü. Sonra her zamanki gibi Deniz Hanım imdadımıza yetişti. Çözümü o buldu yine.
Küçük Bülent'i alıp Nihal'in odasına yerleştirdik. Kardeşinden sen sorumlusun dedik.
Düşünsenize. Minicik bir şey emanet ettiler bana. Çok güzel bir duyguydu, çok. O gün ondan hiç ayrılamayacağımı anladım. Canım benim. Bir tanem.
İyi ki ablam olmuşsun.
Sen de iyi ki dünyaya gelmişsin.
Nihal çok küçük olmasına rağmen büyük bir olgunlukla sarıldı kardeşine.
Çok iyi bir abla oldu her zaman.
Bazen abla, bazen anne oldu kardeşine. Aa, <laughs> ya nereden nereye geldik böyle durup dururken? Yapmayın böyle çocuklar. Aa.
Ya konuşmalarınız ninni gibi geldi bizimkine. Uyudu.
Aa, Bülent şuna bak nasıl uyuyor.
Of, uyurken daha da tatlı oluyor.
Canım benim.